Bugün sizlerle yeni bir hileyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle e, Zula altın hilesini göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi iki bin on sekiz ama bu güncel şu an. Ben denedim, çalıştı. Şimdi arkadaşlar hile çok basit bir hile aslında. İlk başta kullanıcı adı yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Buraya kullanıcı adımızı girelim. Benimki neydi? Ee, aynen böyle bir şeydi. Şimdi arkadaşlar istediğiniz altını seçin. Tabi bu çok olmasın, benim tercihim elli dokuz bin, çünkü ban riski de var biraz. elli dokuz bin veya doksan dokuz bin falan yapın. Ben yine elli dokuz bin yapıyorum. Risk, risk almayayım. Şimdi arkadaşlar e, ProX hesabınız güvenliği için tıklayın. Anonymous hesabınızı bağlan anti bir sistem için. Tamam, bunları da yapın arkadaşlar. Ban riski tamamen ortadan kalkıyor. Ama dediğim gibi altını elli dokuz bin yapın. Fazlası ban riski olabilir, onu da söyleyeyim. Bu arada yapamayan arkadaşlar için e, şart olarak yorumlara yazsınlar ama bildirimleri açacaklar. Like atıp abone olacaklar. Şart bu arkadaşlar. Dediğim gibi hep söylüyorum. Gönderimi başlat diyoruz. Evet, başlıyor. Görmüş olduğunuz gibi yüklüyor şu an hepsini. Evet. Arkadaşlar oyuna bir beş dakika sonra girin çünkü hemen yükleyemez. Sistem biraz yavaş. Görmüş olduğunuz gibi bütün altınlar yüklendi. Ha, onaylar gerekli değil pek. Abi buraya biz geçelim. Bunları geçin arkadaşlar. Zaten oyun yüklenmiş olması lazım. Ee, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. beş dakika sonra girin. Ee, altınlar yüklenecektir. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.